Çekiyor mu? Hoş geldiniz arkadaşlar. Yükselin ev yemeklerine. Anama geldik. Anamın ekmek evine katmer yapıyorum anama. Anamı da tut. Anamı da görün bak. Bu benim anam, canım anam.
Günaydın, günaydın. Hepinize günaydın. Hepinize günaydın. Benim kızım bana katmer ediyor, katmer ediyor.
Akşama yapıyor arkadaşlar. Öyle yapalım dedik.
Heh.
Çevir yavrum onu da bir yandan. Çek koya şöyle küçük. Hamurumuzu yoğurduk. 20-30 tane yapacak arkadaşlar. Bak yağladım bunları böyle. Buraya hazırladım. Hamurum da burada.
Gecesinde döktüm.
Bakın buraya bezeledim işte. Hazırladım buraya arkadaşlar. Anamgile geldi. Kardeşim muhtar olacak. Haftaya o yatılacak. İnşallah Allah herkesin nasibine göre versin. Kaderine göre Allah işlerini rast getirsin kardeşlerime.
Güney yemek döktü oğlum. Yemek döktü. Herkese teklif etti. Bacısı da Afyon'dan geldi. Bacısı da geldi geliniyle, kocasıyla. Anam dedi, bir katmer edeyim sana dedi. Ben azıcık hastayım. Ondan sonra hamuru yoğurdu geçti başına. Allah razı olsun kadın kızım sizlerden de, kızımdan da, hepsinden de.
Buyurun gelin. Akşama katmer yiyelim arkadaşlar.
Sahura götürün.
Takip edin beni, abone olun.
Sahura da götürün, sahura da götürün. Gelin de sahura da götürün.
Bol haşhaşlı katmer ediyor. Bol haşhaşlı şöyle. Yavrum sacım acı çek iyice şöyle. Çek de koyalım şöyle.
Daha siz kazanamadınız daha parayı.
Efe de beni koymuyor herhalde.
Kazanmadık.
Hı hı.
Al yavrum şöyle. Beni çek böyle. Bükme yapıyor arkadaşlar. Peynirli, patatesli.
Patatesli, peynirli bükme yapıyor arkadaşlar. Katmer yaptık 30 tane. Şimdi bükmelerimizi yapıyor. Az kaldı. 10 bezemiz kaldı arkadaşlar. Onu da yaptık malların izniyle. Bitiriyor. Erken oturduk. Anama yaptım. Anam yapamıyor. Hasta yazık. Çocuklar var diye yapıp da gidecek. Afyon'a gidecek. Can dostlarım. Nasılsınız bacılarım? Beni takip edin. Abone olun. İzleyin. Zeynep çevir şunu böyle işte. Bunu tut bunu. Çevir onları. Öteni de çevir. Aynı öyle çevir. Hı. Evet, çevir.
Mama nerede bizi görmüyor bacı.
Afyon'da Zeynep. Böyle çek. Çok oldu maşallah. Şükür. Bak kıyısından kaldır da geceden pişmiş mi? Alalım. Başladım. Kalan hamurumuzu böyle lavaş yaptık bakın arkadaşlar. Bakın kadın kadın bakın. Pambık pambık. Hamurumun içinde yağ döktüm, biraz yağ var. Bunları sahurda yiyecek arkadaşlar. Bakın bunlar peynirli bükmelerimiz.
Peynirli.
Bunlar pateli bükmeler. Katmerlere bakın arkadaşlar. Bakın birkaç tane yaptık. Anam yazık edemiyor. Hasta anam ettim bunlar hep böyle. 30 tane katmer var.
Ne yavrum çek şöyle lavaşlar da kuru şey. Lavaşlar da pek güzel olmuş. Hadi.
Yumuşacık.
Yumuşacık yumuşacık.
He.
Hı.